Arkadaşlar, bugün sizin yorumlarda söylediğiniz şeyi yapacağım ve şuraya bir adet kamera takacağım. En iyisi burası gibi duruyor. Açısı da gayet iyi ve olanları izleyeceğiz. Hadi bakalım. Öncelikle şuraya kameramızı saplayalım arkadaşlar. Ah, tamamdır. Gördüğünüz gibi kamera sistemimizi kurduk. Oha! Ne oluyor lan? Oha! What the fa... O. Arkadaşlar, benim gördüğümü gör, görüyor musunuz? Bizim Chop'un evi ayağa kalktı. Uzaylıyı dövüyor lan. Oha! Lan! Uzaylıyı dövdü. Kaçıyor lan. Atladı gidiyor. Oha! Chop'un evinin içinden çıktı.